Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Osman Gazi oynuyoruz. <clears throat> Kılıcımızı aldık. Şimdi ata bineceğiz gidip. Yok, ilk önce şunu dövüşeceğiz. İlk olarak evet arkadaşlar. Bakayım beş yüz oldu. Mavi noktaya gideceğiz. Ha, mavi nokta burada. Okula üç kere atış yapacağız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu an şununla ben bir evet yaptık. Ata binmelisin diyor arkadaşlar. O yüzden şöyle koşalım. Evet. Heh. O baya hain girmiş arkadaşlar. Onu öldüreceğiz. Evet arkadaşlar, çok kolaydı. Gördüğünüz gibi tak diye gitti. Tak yaptım. Arkadaşlar şöyle geçelim. İkinci reklamını görüyorum arkadaşlar. Yükledim aslında ama oynamadım şu an. Evet. İkinci bölüm. Arkadaşlar tüneldeyiz. Arkadaşlar tek tek gittik. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar bu da gitti.
Evet, bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi buraya çıkalım. Böyle daha rahat oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar Alemcan'ın benim Alper'in kanalına like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, bunu da şöyle aldık. Şimdi arkadaşlar tek pro bulacağız. Şuradan şöyle. Gene aynı yere geldik, anlamadım. Oo, nereden gideceğiz? Arkadaşlar uzun zaman oldu oynamayalı. Yok, şaşırıyorum bir de karanlık. Şuradan çıkacağız. Koş koş. Heh, buradan çıkacağız. Buldum arkadaşlar ben bunu. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitsin. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.